Merhaba çocuklar, bugün tanıtım ve pazarlama kuşağımızın son konusu olan reklam senaryosu oluşturmayı göreceğiz. Reklam senaryosu nasıl oluşturulmalı? Önce ondan bahsedeceğiz. Örnek bildiğimiz bir reklam senaryosundan nasıl yazıldığını göstereceğim size, anlatacağım. Ondan sonra da storyboard nasıl oluşturulur, nasıl yapılır onunla ilgili bir örnek vereceğim. İyi bir senaryonun temeli ilgi çekici bir hikayeden geçer. Tüketiciyi merak ettiren, devamını sorgulatan ve detayları düşündüren bir fikirle yola çıkarsanız reklam senaryosunun çoğunu halletmiş olursunuz. Reklam senaryosunu hazırlarken en dikkat etmeniz gereken konulardan bir tanesi hikayenin sloganla pekiştirilmesidir. Çünkü sloganınız aslında markanızın adını hatırlatan en önemli aracınızdır burada. Eğer televizyon reklamlarını hatırlarsanız e, diyaloglar arasında, komik konuşmalar arasında bir cümle vardır ve o cümle aslında tüm hikayeyi özetleyen e, ve e, senaryonun en çarpıcı yerine, reklamın en çarpıcı yerine konulmuş olan cümledir. İşte bu cümle çok önemlidir çünkü bu cümle bizim sloganımızdır. Eğer bu slogana e, ya da bu cümleye gereken dikkati izleyicinin çekebildiysek bu slogan günlük hayatta da tüketici tarafından kullanılmaya başlanacaktır ve tüketiciler arasında kullanılan bu cümle, yani bizim sloganımız, markayı hatırlatan bu sloganımız markamızın kimliğini pekiştirecektir. Senaristin en önemli görevlerinden bir tanesi de vermek istediği mesajı çok kısa bir zaman içerisinde vermeli, karmaşa yaratmamalı ve tüketicinin dikkatini çekebilmelidir. Yazacağımız reklam senaryolarında eğer iyi bir hikayeyle işe başlarsak ve hikayemizin içerisindeki konuyu sloganımızla pekiştirebilirsek ve bunu kısa zamanda etkili bir şekilde anlatabilirsek, sloganımız insanlar arasında konuşulabiliyor ya da hatırlanabiliyor olabilirse işte reklam senaryomuz başarıya ulaşmış demektir. Size şimdi zaten bildiğimiz bir reklamın reklam senaryosundan bahsetmek istiyorum. Reklam senaryomuza, yazılmış olan reklam senaryomuza geçmeden önce e, bu reklam senaryosunda kimler var, senaryonun içerisinde kimler olacak, hangi karakterler var onlara bir göz atalım. E, reklam senaryomuz bir köy kahvesinde geçiyor. E, kahveye gelen bir adam var, çaycı var, kahvedeki diğer karakterler var, diğer adamlar var ve bir çaycı çırağı var. Şimdi reklam senaryomuz nasıl yazılmış ona bir göz atalım.
Adam elinde bir termosla kıraathaneye girer. Çaycıya bir çay söyler, masaya oturur. Gelen çaydan bir yudum alır ve beğenmez. Bardağı müsait bir yere boşaltır ve boşalan bardağı termostaki çay ile doldurur. Adam keyifle çayını içerken etraftakiler ona bakmaya başlar. Çaycı da hafif kızgındır. Yan masadan biri sorar. Hayırdır hemşerim? Adam termosu işaret eder, yüksek sesle ben nereye, Doğuş Çay oraya der. Ertesi gün herkes elinde bir termosla gelince çaycı hemen çırağı Doğuş Çay almaya yollar. Evet, bu örnek reklam senaryomuzu da incelediğimiz zaman e, hikayenin en çarpıcı yerine sloganın yerleştirildiğini görüyoruz. E, çay reklamına uygun bir mekan seçilmiş, bir kıraathane seçilmiş ve e, Doğuş Çay, Doğuş Çay'a, yani orada reklamı geçen çaya dikkat çekilmiş, yeterince dikkat çekilmiş. E, bu şekilde reklam senaryosu oluşturulmuştur. Siz de reklam senaryonuzu yazarken e, bu örnek senaryoyu e, hatırlayabilirsiniz. Tabii kendi markanız, kendi ürününüz farklı olacaktır. Ama e, reklam senaryosunun nasıl yazıldığına şöyle bir göz atmış olduk. Bir de e, reklam e, senaryosunu oluştururken bu reklam senaryosunun da resimlenmesi var. Yani storyboard diyoruz buna. E, yani kareler halinde senaryomuzu resimlememiz gerekiyor. E, çünkü görsel olarak da bu reklam senaryosunu yapacağız ya, çekeceğiz. Onun için e, kareleri, önemli kareleri e, resimleyerek senaryomuzu oluşturmamız gerekiyor. Şimdi nasıl storyboard oluşturacağımızla ilgili de ufak bir örnek vermek istiyorum. Ee, şimdi birazdan gelecek olan kareler içerisinde hikayenin nasıl anlatıldığı, nasıl karelerle, resimlerle anlatıldığını göreceğiz.
Storyboard yani film şeridi oluştururken e, bu şekilde kareler halinde filminizi anlatmanız gerekiyor. Oluşturacağınız senaryoyu. E, bunu anlatırken de e, gerek duyduğunuz kadar kareye resim çizebilirsiniz. Burada altı karemiz var. Şimdi senaryomuzdan bahsedeceğim size ne şekilde düşünülmüş. İlk karemizde okyanus kenarında boş bir bank ve sahildeki insanlar resmedilmiş. İkinci karemizde genç kız elinde telefonla boş banka yürür. Üçüncü karemizde bankta otururken elindeki telefonla ilgilenir. Dördüncü karede selfie çekmek için sol elini kullanarak açı arar. Sağ el, e, bir sonraki karede sağ elini kullanarak açı arar. En sonki karede büyük bir balina okyanus yüzeyine çıkar fakat genç kız arka fondan slogan patlar çünkü genç kız hala selfie çekmekle meşguldür. Arka fondan bir ses: hayat kısa, anı yaşa.